Arkadaşlar şimdi biz bir tane parka gidiyoruz. Adı Aşağı Park. Şimdi gidiyoruz da ne yapacağız ama? Kanka 1 liram vardı ya.
O kayıp ya.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Şimdi
Tam kulaklığı tut hele.
ne yapacağımı bilmiyorum ki. Arkadaşlar ya. Aha bak. Şurada bak. Yüksel Süper bak. Yüksel Süpermarket. Arkadaşlar gidiyoruz. Kanka. Kanka şuradan mı gidek yoksa şuradan mı?
Ne?
Şuradan mı gidek, şuradan mı?
Aksiyonludur.
Evet arkadaşlar, aksiyonlu yerden gidiyoruz. Koşun.
Gel lan, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, önce elimize taş alak. Evet arkadaşlar, bulanık gözüküyor çünkü karanlık yerdeyiz ya. Amına ses geldi lan. Elimize 3 tane taş aldık. Ne olur ne olmaz diye. Bende 3 tane taş var. Konuşuyorum şu anda. Aga ne yapacağız ya? Talha burada arkadaşlar, kork. Amına koyayım. Arkadaşlar gidiyoruz. Adam var lan.
Abilere bak, abilere bak, abilere.
Arkadaşlar
Abileri gördün mü?
çocuk ağladı yani. Ben de video çekiyordum burada, bir anda çocuk ağlamaya başladı. Yani arkadaşlar biliyorsunuz ki Talha'nın da hesabı var. Talha kanka, söyleyeceğin şeyler var mı?
Ne?
Söyleyeceğin şeyler var mı?
Bir dakika, ne diyorsun?
Söyleyeceğin şeyler var mı?
Yok.
Arkadaşlar Talha'nın da YouTube hesabı var. Benim de YouTube hesabım var.